Kaynarlama için tamam. Şimdi bir tane çay kaşığı alıyoruz. Önce şunu alıyorum.
Ondan iki kaşık atıyorsun.
Şuna.
Ona da ötekini.
Bir kaşık, iki kaşık, bir kaşık, iki kaşık. Bu tamam. Bunu kapatıyorum. Ondan sonra şunu alıyoruz.
Hata var ya.
Evet. Şimdi bundan kaç tane atıyoruz?
Ondan da bir kaşık. Dolusuyla değil. Benimkine dolusuyla atma. Çok şey olmasın, yumuşak olmasın.
O zaman şöyle attık kendimize. Benimki yumuşak olsun. O zaman dolayısıyla bir kaşık atıyoruz. Şimdi suyunu koyuyoruz. Koyduk. Bunu da koyduk. Şimdi karıştırıyoruz.
Ulan ne yapıyorsun? Sayemde kahve yapmayı öğrendin.
Evet, şeker atıyor mu?
<laughs> Şeker tabii ki. Üç tane.
Kaç tane?
Uç.
<laughs> Lan oğlum bir kaşık toz atıyor. Üç tane şeker atıyor.
Ne yapacaksın oğlum?
O zaman ben de üç tane atayım. Demek ki şeker üç tane atılıyor.
Aynen.